Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün etli, nohutlu bir patlıcan yemeği yapacağım. Ben ekşilisini yapacağım. Burada dört yüz gram kadar iri kuşbaşı etim var. Eti güzelce bir yıkadım, temizledim. Burada yarı haşlanmış bir kase nohudum var, bir kuru soğanım var, iki adet biber var, iki adet domatesim, dört adet patlıcanım var. beş altı diş de sarımsağım olacak. Sarımsağı bol olursa çok lezzetli, güzel olur. Şimdi önce etimi haşlayacağım. Yarı kıvama geldiğinde nohudunu ilave edeceğim. Bu haşlanarak yapılan bir yemek. Etimizi kavurmayacağız. İki parça da kemik vardı. Kemik de kullanıyorum ki daha lezzetli olsun. Birkaç küçük parça da kuyruk yağı var. Bunlar çok lezzet verecektir. Şimdi suyunu ilave edeceğim ve ocağıma alacağım. Eti aldım tencereye. Burada çeyrek çay bardağı zeytinyağı var, ilave ediyorum. Zeytinyağı ilave etmemin sebebi et daha çabuk pişiyor ve daha lezzetli oluyor. Çok güzel oluyor. Deneyin isterim. Burada da bir buçuk litre kadar suyum var. Bunu da ilave ediyorum. Ocağıma alıyorum. Kaynamaya başlayınca biraz kısıyorum ve kısık ateşte bir saat kadar pişireceğim. Ocağa aldım. Şimdi yakıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başlayınca üzerindeki köpükleri temizleyeceğim. Dediğim gibi biraz kısa getirip pişirmeye bırakıyorum. Et kaynamaya başladı. Köpüğünü aldım. Şimdi ocağımı biraz kısıyorum. Bir saat pişmeye bırakıyorum. Patlıcanı iri küpler halinde doğradım. Şimdi üzerine kaya tuzu ilave ediyorum. Üzerine suyu alıyorum. Ve yarım saat kadar bu şekilde bekleteceğim. Etim yarı kıvamda pişti. Şimdi burada malzemelerim. Nohudu ilave edeceğim. Nohudum, bir kuru soğan doğradım, iki biber doğradım, iki adet domates doğradım. Bir adet limonum var, bir yemek kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı nane var, tuzumuz olacak, sıvı yağımız olacak. Pişirmeye devam ediyorum. Nohudu ilave ediyorum.
Biber salçasını ilave ediyorum. Yarım yemek kaşığı kaya tuzu ilave ettim. Şimdi bir iki dakika kaynasın, salça dağılsın, patlıcanlı, domatesi, biberi hepsini ilave edeceğim. Salça dağıldı. Şimdi soğanı, biberi ilave ediyorum. Domatesini ilave ediyorum. Patlıcanını ilave edeceğim. Biraz kaynamaya başlayınca limonlu öyle sıkacağım içerisine. Sebzeleri tamam. Sarımsakla limonlu daha sonra ilave edeceğim. Şimdi artık kapağını kapatacağım. Pişmeye bırakıyorum. Yemeğim pişti, hazır. Şimdi sarımsağını ilave ediyorum. Limon suyunu ilave ediyorum. Burada bir limonun suyu var. Bunu ilave ettim. Bir çekirdek kaçmış. Neyse artık yerken nerelere gittinse. Şimdi buradaki sarımsağı sizlere göstermek istiyorum. Bu sarımsağı rondodan çektim. Çok sulandırmadan çektim. Çektikten sonra sıkı bir şekilde bu küçük kavanoza bastım. Üzerine kaya tuzu, bir tatlı bir çay kaşığı, üzerine de zeytinyağı ilave ettim. Bu hazır oluyor ve çok güzel oluyor. Birkaç ayda bu şekilde bozulmadan kullanabiliyoruz. Ben bu küçük şişelere yaptım. Şimdi nasıl yapacağız, hazır yemeğe ilave edeceğimi de sizlerle paylaşayım. Şimdi önce zeytinyağı zaten donmuş. Karıştıracağım. İlk olarak bu şişeden kullanıyorum. Devamlı kullanıyorum da şey yeni açtım.
Yarım tatlı kaşığı ilave ediyorum. Çok kolaylık oluyor. Zeytinyağının içinde de çok lezzetli bir şekilde kalıyor. Şimdi üzerine tereyağıyla nane tavada eritip sos hazırlayacağım. Ocağımı kapatıyorum. Ya birkaç dakika daha kaynasın. Biraz altını kısıyorum. Bir tatlı kaşığı tereyağı ilave ettim. Bir yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ilave ediyorum. Çünkü yemeğimize yağ kullanmamıştık. Çeyrek çay bardağı zeytinyağı kullanmıştık. Yağ az gelir. Buna bu kadar ilave etmem gerekiyor. Burada nanem var. Bir tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığından eksik kırmızı toz biberim var. Şimdi bunu güzelce bir kokusu çıkana kadar kavuracağım. Sos daha da bir lezzetlendiriyor. Güzel oluyor. Sosu ilave ediyorum. Yemeğimin işi bitti.